Ee, İnterstisyel sistitten bahsetmek istiyorum biraz. Ee, bu hastalık hem kadında hem erkekte görülse de e, çok büyük oranda kadınlarda görülen bir hastalık. Ee, bu hastalık evet hayatı tehdit eden bir hastalık değil ama e, kadınların e, hayat kalitesini ileri derecede bozan, e, hatta Amerika'da yapılan bir istatistikte e, yaklaşık yüzde yirmi beş oranında çalışan kadınların işi terk etmesine neden olan bir hastalık. Bu kronik bir hastalık, yani süren bir hastalık. E, temelinde bir alerji kökeni var diye senelerdir biliyoruz bunu. Ama e, net olarak sebebi ortaya konmuş değil. Otoimmün dediğimiz hastalıklar grubundan, yani birçoğunuz duymuşsunuzdur, Hashimoto denen bir hastalık var. Burada tiroid bezine, e, vücudun kendini, kendi kendine tiroid bezine zarar vermesi gibi. Bu da vücudun kendi kendine idrar kesesine, yani mesaneye zarar vermesi olarak e, adlandırılıyor. Öyle yorumlanıyor. E, işin ince tarafı şu, hepimiz yediğimiz içtiğimiz e, gıdalarla idrar oluşturuyoruz. Mesanede idrar oluşuyor. Mesanedeki idrar mesanenin derin katlarına geçemiyor. Çünkü orası bir bütün halinde. Mesanenin iç kısmı bir bütün halinde. Fakat e, hipoteze göre bu interstisyel sistitli hastalarda o mesanenin e, idrarın biriktiği tabakasında gözle görülmeyen, mikroskopla ancak ortaya konabilen çok küçük delikler var. Ve bu deliklerden idrar e, alt tabakaya, mesanenin kas tabakasına doğru sızınca buradaki sinir uçlarını uyarıyor ve ağrının sebebi bu. İnterstisyel sistitin iki tane hastayı rahatsız eden çok önemli e, bölümü var. Bir tanesi çok sayıda idrar yapmak. Öyle ki ben günde seksen doksan kere idrar yapan hastalarım olduğunu biliyorum. Bir ikincisi de ağrı. Genellikle oturamamaktan, e, her idrar, birazcık idrar mesaneye birikse çok şiddetli ağrı olmaktan yakınarak geçen uzun süreler oluyor. İnterstisyel sistit tedavisinde e, öncelikle bizim hedefimiz idrar kesesinin kapasitesini arttırmak, en azından daha fazla küçülmesini önlemek, bir de hastanın doğal olarak ağrısını kesmek. Bunun için çeşitli e, basamaklar var, tedavi basamakları. Bunun bir tanesi ilaç tedavisi. Ee, eğer buna cevap yoksa idrar kesesi içine yapılan bir takım enjeksiyonlar ki botoksdan yarar gören birçok hastamız oluyor, geçici sürede olsa. En son e, tedavi basamağı ve en kalıcı tedavi basamağı e, idrar kesesinin çıkartılması ve yeni mesane, halkın bildiği ismiyle yapay mesane yaparak sosyal hayattan kopmadan e, hastaların e, hem hastalıktan kurtulması hem de normal e, insanlar gibi yaşayabilmesi ve idrarlarını yapabilmesini sağlıyoruz.
Biz interstisyel sistit hastalarında ne zaman mesaneyi çıkartıp yeni mesane yapıyoruz? Ancak mesane kapasitesi ileri derecede küçüldüğü zaman. Bunu neyle anlıyoruz? Ee, idrar kesesinin ka- kamerayla e, su altında bakmak, sistoskopi denen bir yöntem biliyorsunuz. Bu yöntemle idrar kesesinin anestezi altında kapasitesini ölçüyoruz. Ve eğer hakikaten bu idrar kesesinin kapasitesinin tekrar yükselme, normale dönme olasılığı olmadığını anlar isek böyle bir tedavi öneriyoruz. Ve bu tedaviden e, hastalar e, son derece rahat ediyorlar, son derece büyük fayda görüyorlar.